Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda İşleyen Zeka Yayınları 8. sınıf Matematik Soru Bankası kitabımızın çarpanlar ve katlar konusunun ikinci testini çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz aşağıdakilerden hangisinin en büyük asal çarpanı 13, en küçük asal çarpanı 2'dir denmiş arkadaşlar. Hemen bu şıklarımızdaki sayıları asal çarpanlarına ayıralım. 65 en küçük hangi sayıya bölünür? 5'e bölünür. Buradan 13 geldi. Daha sonrasında 13'ü de 13'e bölersek 1 gelir. 5 ve 3. En küçük asal çarpanı 5, en büyüğü 13. Bu sağlamadı. Daha sonrasında 273 sayımıza bakalım. 273'ü 3'e bölelim. 91. Daha sonrasında 7'ye bölelim. 13. 13'ü de 13'e bölelim. 1 arkadaşlar. Bakıyoruz en küçük asal çarpan 3, en büyüğü 13 arkadaşlar. Bu da sağlamadı. 395'e bakalım. Buradan da arkadaşlar 5'e böldüğümüzde 7, 37 kere 5, 35, 40, 79 gelir arkadaşlar. Daha sonrasında 79'u da 79'a bölersek 1 gelir. Bu şıkkımız da sağlamadı. 260'a bakalım. 260 sayımızı 2'ye bölelim. 130. 2'ye bölelim. 65. 65'i 5'e bölelim. 13. 13'ü de 13'e bölelim. 1 arkadaşlar. En küçük asal çarpanımız 2. En büyüğü de 13 arkadaşlar. Bizden de bu isteniyor. Cevabımız B şıkkı. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki asal çarpanları sadece 3 ve 5 olan 3 basamaklı en küçük sayı kaçtır denilmiş arkadaşlar. 100 sayımız zaten 3'e bölünmüyor. 100'ü başta bir eledik. 105 sayısı 3'e de bölünüyor, 5'e de bölünüyor arkadaşlar. Buradan zaten cevabımızı bulduk. 120 sayısı da hem 3'e hem 5'e bölünüyor ama en küçük değil. 135 sayımızda arkadaşlar hem 3'e hem 5'e bölünüyor. Ama en küçük değil. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Bu soruyu şöyle de bulabiliriz. 3 ve 5 bunları çarparsak ne gelir? 15 gelir. 15'in 100'den büyük en küçük katı kaçtır? 105'tir arkadaşlar. Bu şekilde de çözebiliriz bu sorumuzu arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza arkadaşlar. 3. soruda diyor ki hangi seçenekteki sayının asal çarpanları sadece 2, 3 ve 7 değildir arkadaşlar diyor. 42 sayımızın asal çarpanları 2, 3 ve 7 arkadaşlar. 42 hatta şöyle yapalım. 42 Direkt arkadaşlar 2, 3, 7'nin çarpımıdır arkadaşlar. 84'e baktığımızda 84 sayımız da 7 çarpı 12'nin 7 çarpı 12 şeklinde yazılır. 12'de 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 7 bu şekilde yazılır. 168 sayımız arkadaşlar. Ya da daha önce şeye bakalım. 210 sayısına bakalım arkadaşlar. 210 sayımız 21 çarpı 10 şeklinde ayırabiliriz. Bunu da 3 çarpı 7 çarpı 2 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Bizden sadece 2, 3 ve 7 olması isteniyordu. Hangisi de değildir diyordu. D şıkkımız değildir arkadaşlar. 5 asal çarpanımız da vardır arkadaşlar. O yüzden geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda bize diyor ki 54 sayısının çarpanlarını bulmak için yukarıdaki çarpan ağacı oluşturulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. A şıkkında diyor ki bu sembolümüzün yerine 27 yazılmalıdır. Öncelikle biz bir yer boşlukları dolduralım. Ondan sonra yanlış olan şıkkı buluruz. 2 çarpı 27 şeklinde olur. Buraya 27 yazılacak. Daha sonrasında 27 9 çarpı 3 şeklinde yazılır. Buraya 3 yazılacak. Daha sonrasında 9'da 3 çarpı 3 şeklinde yazılır. Buraya da 3 yazılacak arkadaşlar. Bakalım bu sembol yerine 27 yazılmalıdır. Doğru. Bu sembolümüzün yerine 3 yazılmalıdır. Evet doğru. Bu sembolümüzün yerine 2 yazılmalıdır. Bakıyoruz. Evet 2 yazılmalı. Doğru. Bu sembolümüzün yerine de 3 yazılmalıdır denmiş. Hayır yanlış. Pardon 1 yazılmalıdır denmiş. Hayır yanlış. 3 yazılmalıdır. O yüzden cevabımız Denizli. Geldik 5. soruya. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A artı B artı C toplamı kaçtır denmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada 2 ile 2'yi çarparsak B'miz 4 gelir. Burada 3 ile 5 çarparsak A'mız 15 gelir. 15 ile 4 çarparsak C'miz 60 gelir arkadaşlar. Buradan 60 artı 15 artı 4 istenmiş. Toplayalım. 60 artı 15 artı 4 79 yapar arkadaşlar. Cevabımız geldik 6.
C.
sorumuza arkadaşlar. Yukarıda bir sayının çarpanları oklarla gösterilmiştir. Buna göre bu sayı kaçtır denmiş arkadaşlar. Sayımızın çarpanlarından biri 3. Şıklarda 3'e bölünmeyen sayıları eleyeceğiz arkadaşlar. 70 3'e bölünmez, eledik. 203'e bölünmez, eledik. 225 sayısı bölünür. O duruyor arkadaşlar. Daha sonrasında 6 sayısına bölünmeyen sayı 150 6'ya bölünür. 225 6'ya bölünmez arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneği olarak hemen karşımıza geldi. Geldik 7. sorumuza. Soruda bize diyor ki yukarıdaki sandığı sadece üzerinde yazan sayının asal çarpanları ile numaralandırılmış anahtarlar açabilmektedir. Buna göre aşağıdaki anahtarlardan hangisi sandığı açamaz denmiş. 168'i asal çarpanlarına ayıralım.
2'ye bölersek ne gelir arkadaşlar? 84. Böl 2'ye bir daha 42. Bir daha böl 21. 21'i 3'e böl 7. 7'yi 7'ye böl 1 geldi. Asal çarpanlarımız nelermiş? 2, 3, 7. Bakıyoruz 3 açar, 2 açar, 7 açar, 5 açamaz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Geldik 8. soruya. İki basamaklı en büyük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının toplamı kaçtır denmiş arkadaşlar. İki basamaklı en büyük asal sayımız iki basamaklı en büyük 97'dir. İki basamaklı en küçük asal sayımız da arkadaşlar 11'dir. Ondan sonra gelen en büyük asal sayımız, yani iki basamaklı en büyük asal sayımız 11'dir. En büyük iki basamaklı en büyük de 97'dir. Toplarsak 108 yapar. Geldik 9. sorumuza. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği sayı iki asal sayının toplamı olamaz denmiş. 10 sayımıza bakalım. Bunu 3 artı 7 şeklinde yazabiliriz. 24'e bakalım. Bunu 11 artı 13 şeklinde yazabiliriz. 22'yi de arkadaşlar 5 artı 17 şeklinde yazabiliriz. Ama 3'ü yazamayız arkadaşlar. Neden? 1 artı 2 şeklinde yazarsak 1 bir asal sayı değil. Veya 0 artı 3 şeklinde yazarsak 0 da bir asal sayı değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği oldu. Geldik 10. sorumuza. 10. soruda bize diyor ki Aslı'nın kalemlerinin sayısı defterlerinin sayısının 6 katı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi Aslı'nın kalem ve defterlerinin toplam sayısı olabilir? Bakalım Aslı'nın kalemlerinin sayısı defterlerinin sayısının 6 katı. Yani kalemlerden 6x tane varsa defterlerinden x tane varmış. Neden? Defterlerinin sayısının 6 katı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi Aslı'nın kalem ve defterlerinin toplam sayısı olabilir? 6x artı x ne yapar arkadaşlar? 7x, yani 7'nin bir katı olacak arkadaşlar. Şıklarda 7'nin katı olan bir sayı hangisi? 25 değil, 40 değil, 50 değil, 35 7'nin bir katıdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız B seçeneği. Geldik 11. soruya. 17'nin 100'den küçük en büyük katı ile 100'den büyük en küçük katının farkı kaçtır denmiş arkadaşlar 17'nin. 17'yi 4 ile çarparsak bir ya da 17'nin katlarını bir yazalım. 17, 34, 51, 68, 85, 85'ten sonra ne geliyor arkadaşlar? 102. 100'den büyük en küçük katı 102. 17'nin. 100'den küçük en büyük katı da 85 arkadaşlar. Bunların farkı kaç? 102 eksi 85'ten 17 geldi arkadaşlar cevabımız. Geldik videomuzun ve testimizin son sorusuna arkadaşlar. İki basamaklı bu sayının asal sayı olabilmesi için yıldız yerine kaç farklı rakam yazılabilir? İki basamaklı diyor. Burası önemli. Şimdi buraya yıldız yerine 1 yazarsak asal sayı olur. 13 bir asal sayıdır. Daha sonrasında 2 yazarsak 23 de bir asal sayıdır. 3 yazarsak 33 bir asal sayı değildir. 3'e ve 11'e bölünüyor. 4 yazarsak 43 bir asal sayıdır. 5 yazarsak da 53 bir asal sayıdır. 63 yazarsak olmaz. 73 yazarsak, 7 yazarsak 73 asal. 8 yazarsak 83 asal. 9 yazarsak 93 asal değil arkadaşlar. O yüzden kaç tane rakamımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, bu testimiz ve videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.